Buradayken Twitch'teki son içeriğimiz de bu olsun. Geri kalan video önerilerinizi bana Instagram DM'den ve Discord'dan yapabilirsiniz. Şimdi selamlar YouTube. Yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. All Star hafta sonu yaklaştı biliyorsunuz ve All Star'ın son senelerde olmasa da genelde en önemli organizasyonu smaç yarışmasıdır. Hep keyifle izleriz, keyifle bekleriz. Smaç çünkü estetik olarak, görüntü olarak inanılmaz bir şey. Herkes smaç vurmak ister. Hatta smaç vuran oyuncular da biraz abartılır, aramızda kalsın. Smaç yarışmalarından en akılda kalıcı smaçları, en iyi anları izleyeceğiz birlikte. Gelmiş geçmiş en iyi smaçlara bakalım. Bakalım, ben 2016 efsanevidir hepimiz için. Benim için de efsaneviydi ve evet, oradan mı başladık? Evet. Aaron Gordon'a kaybettiren smaç aslında bu. Tacko Fall'un üzerinden smaç vuruyor. Ama bu smaça rağmen kazanamıyor ki. Tacko Fall NBA'nin en uzun oyuncularından biri gelmiş geçmiş. Ama biraz hafif bir push off dediğimiz üzerine bastırıyor vesaire. Ve bu smaça rağmen kazanamıyor. Anfernee Simons'ı hiç hatırlamıyorum yalnız smaç yarışmasında. Bu mu yani? Bu mudur? Zıplamış, öpücük atmış. Öpmemiş bile. Yok ya, patates. Patates. Anfernee Simons kazanmış. 2021 smaç yarışması bende yok demek ki. Bu da yakın bir zaman. 2020 smaç yarışması. Dwight Howard'ın şampiyon olduğu sene ve aslında pandemi senesi. Eski tadını vermemiş tabii Dwight Howard. <laughs> Asla eski tadını vermemiş. İşte benim adamım. J. Cole çok severiz. <laughs> Dennis Smith Jr.'ı daha çok severim. İyi de arkadaşlardır. Burada bir de bu smaçtan sonra özel de bir şey yaşanıyor. Dennis Smith Jr. zaten inanılmaz atletik. Düz bir smaç vurmuş ama ondan sonra topu tutup J. Cole da smaç vurmaya çalışacak. Umarım orası da vardır. Umarım. Ha, J. Cole da şimdi gidecek smaç vuracak. Aa, kesmişler ama orayı. J. Cole smacı kaçırıyor bu arada. Donovan Mitchell yani Donovan Mitchell smaç yarışması bozdu beyler ya. Ya da smaç yarışması bozmadı ama biz en üst seviyeyi gördüğümüz için Zach LaVine, Aaron Gordon kapışmasında artık bizi etkileyecek bir şey olmuyor ve şovlar da çok iyi değil. Şu an yani bu yapılan şovlar da bravo, içinden Larry Johnson formasını çıkardı. 360 smaç vurdu. Hapse girmesi gereken adam burada smaç yarışmasına katılıyor. İnsanlar da alkışlıyor. Neyse. Neyse, Kemba Walker ve bitik dizleri şu an Monaco'da çok kötü durumda ama. Larry Nance. Babadan oğula pas. Tatsız. Bunu biz de vururuz. Ya bir 3 ay verin bana. Bunu ben de vururum. <laughs> Bu arada muhtemelen vuramam ama hiç değirmen vurmadım hayatımda. Hayatımda değirmen vurmadım. Belki bir gün diyelim. Aaron Gordon. Yok. Zor smaç ama bak şu ana kadar izlediğimiz en iyi smaçlardan biri olabilir ama biraz kalın olduğu için Aaron Gordon bu çok iyi gözükmemiş. Ya Dwight. Bak bunu 3.5'e vuramam ama 2.95'e falan idmanlı bir halimde vururum. John Collins. Oo, felaket felaket, bunu izleyin. Bunu izlemediyseniz şu ana kadar felaket bir şey geliyor beyler. John Collins böyle pilot tarzı taktı başlığını falan filan, uçağı kırıyor. Geri zekalı uçağı kırıyor. Ya o kadar hazırlanmışsın. Getirdiğin uçağa bak bari. Mesela Blake Griffin 2010'larda gerçek araba getirip Kia'nın hadi önünden basmıştı, kaputtan basmıştı. Arabanın tamamını geçmemişti ama gerçek araba getirdi. Derrick Williams'ı hatırlıyorum. Belki videonun devamında da vardır. Derrick Williams, Fener'de de oynayan Derrick Williams, motosikletin üzerinden değirmen smacı vurmuştu. Bu kağıttan uçak yapmış. Kağıttan uçağı da kırıyor, üstünden geçemiyor. Bari gerçek uçak getirseydim be kardeşim. Larry Nance ne yaptı? Beyler bunu ben vuruyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu smacı vuruyorum. Bu ne lan? Bravo, bak nasıl heyecanlanıyor insanlar. Bravo kardeşim. Kısa potaya vuruyorum bu arada yorumlarda. Bu Anfernee Simons hep böyle smaçlar mı vurmuş? En yükseğe ben zıplıyorum smaçları. Yani bu aslında zıplama gösterisi gibi. En yükseğe ben zıplıyorum işte. Bir öperim potayı, bir çok yukarıdan bırakırım. Ulan bir çevir bacağının arasından, kafanın içinden falan bir şeyler yap. Obi Toppin kardeşim destek almışsın. Baksana omuzundan bastırmış. Obi Toppin bu arada maç içinde sürekli bacak arası smaç vuruyor. Bu bacak arası smacı çok normal bir hale getirdi. Ama geçenlerde bir bacak arası smaç kaçırdı fast break'te. Aaron Gordon'u izliyoruz yine. Oğlum Aaron Gordon'un daha iyi smaçları var. Onlar nerede? Bu arada bu çok zor bir smaç da. Bu enseye çektiği, aşağı indirdiği falan smaç çok estetikti. Onlar nerede? Bu çok iyi. Bu çok iyi. Tamam. Sözümüzü geri alalım. Bu çok iyi. Derrick Jones Jr. Ne yapacaksın? Kimin üstünden geçiyor? Oğlum ittirmeyin şu adamları ya. Dümdüz üzerinden geçebiliyorsanız yapın şu işi. Basa basa geçiyorsunuz. Dennis Smith de bak burada Dwyane Wade'in kafasına mı vuracak? Ne yapacak? Dennis Smith. Ooo. Böyle bir şey var mı hoca? Birdir bir oynuyor. Böyle bir şey var mı ya? Omzun. Oo, Dennis Smith Jr. yakışmadı. Yakışmadı baksana. Bunu yani çocukken oynardık bunu. 1'dir 1, 2'dir 2. Çocukken çok oynadık. 50 almış şu smaçla. Yazık, smaç yarışması nereye gelmiş? İşte o smaç. İşte o smaç. Aslında bu formayla yapılan asıl smaç çok daha iyi. Let's go home. Let's go home ladies and gentlemen. İşte bu. Ama artık Donovan Mitchell da vuruyor bu smacı. Artık öyle bir hale geldi ki basketbol, atletizm vesaire. Eskiden sadece en iyi oyuncu, yani en atletik adamdan gördüğün smacı şimdi normal atletizm seviyesindeki bir adam da yapabiliyor. Tabii o kadar estetik yapması mümkün değil. O kadar estetik olamaz asla.
Obi Toppin'i izliyoruz yine. Zor smaç. Bak bu zor smaç. Bunun turnikesini atanlar var Türkiye YouTube'da. Atmaya çalışanlar var. Obi Toppin smaçlamış abi. Bak bu çok iyi işte. Hem adamın üzerinden elini kolunu kullanmadan geçmiş. Hem de bacak arası yapmış panyadan topu alıp. Böyle smaçlar istiyorum bu sene. Bu sene yine Mac McClung geliyormuş. Yani artık şuraya basketçi mi getirseniz ya? Bu smaç da iyi de. Mac McClung'ı ne yapacağız ya? Mac McClung. Nasıl okunuyorsa artık adı. Basketbolcu gelsin abi. NBA Dunk Contest burası. NBA smaç yarışması. NBA'de olmayan adamların ne işi var? G League adamı geliyor. O zaman Jordan Kilganon da gelsin. Chris Staples da gelsin. Matt Brody de gelsin o zaman. Var mı öyle bir şey ya? NBA'den adam getirin şuraya. Tamam, LeBron gibi bir isim getiremiyorsunuz ama büyük isim. Kim olabilir? Mesela bak Victor Oladipo buraya gittiğinde stardı. Yıldızdı. Şimdi büyük isimlerden düşünüyorum. Mesela Anthony Edwards gitse çok iyi olmaz mı ya? Bir Anthony Edwards'ı görsek smaç patates bu arada. Bu smaç iyi. Bu smaç iyi. Bu smaç iyi. Adamı tanıyor muyuz <laughs> peki? Adamı hiçbir yere bakmadan ben bu adamı Cassius Stanley diye hatırlıyorum ama Cassius falan öyle bir şeydi. <laughs> Adamı tanıyor muyuz? Yok. Cassius Stanley miydi? Neydi bu ya? Bir bakalım. Adamın ismini gösterecek mi? Heh, Stanley. Bak, oha, biz de biraz biliyoruz şu topu. Şu topu biraz anlarız şu toptan. Aaron Gordon bu smaç yarışmasında kaç tane smaç vurmuş ya? Chance the Rapper'ın üzerinden. Chance the Rapper da bir an çok yükseldi rap piyasasında. Sonra aniden çakıldı. Yine Donovan Mitchell. Darrell Griffith forması giymiş. Mesela Donovan Mitchell süperstar. Geçen sene Donovan Mitchell ayarında bir tane adam var mıydı? Geçen sene rol oyuncusu bile gitmedi neredeyse NBA'den. Yani aslında smaç yarışmasının arızası bu isimleri büyütmeleri lazım. Daha büyük isimler lazım. Yoksa bu sene de kötü bir smaç yarışması izleriz. Ondan sonra seneye artık smaç yarışması izleyen kimse kalmaz. Pat Connaughton mı? Pat Connaughton mı? Yok, Kyle Korver anasını satayım. Pat Connaughton ne işin var ya? Hamidou Diallo hatırlıyorum, bunu Shaq'ın üzerinden vuracak. Sonra şeyi açacak, yırtacak ama tam yırtılmayacak falan. Öyle bir arıza vardı bu smaçta. Bu smaçta bir arıza vardı da neydi? Bak bu arada Shaq'ın üzerinden çok temiz geçmiş. Yo, açıldı. Bu smaçtaki arıza neydi ya? Çok temiz geçmiş değil mi? İtmiş bu arada ama yine temiz geçmiş. Dirseğini de sokmuş ha. İyi smaç. Fena smaç değil, iyi smaç. <laughs> Shaq yine maymunluk demeyelim de şaklabanlığını yapmış Shaq. Larry Nance. Yani 1960'lardan smaç basmayın abi şuraya. Cradle Dunk. Yani 30 sene önce olsa bile etkileyici değildi. Anfernee Simons T-Mac smacı vurmuş. Ne gerek var derim. Anfernee Simons'a şampiyonluk vermişler bir de. Basit smaç.
Ya bu smacı vuramayanı NBA'ye almıyorlar. Öyle söyleyeyim. Aaron Gordon, Derrick Jones. Derrick Jones iki kişi üzerinden geçecek. Bacak arası. Derrick Jones inanılmaz atlet. Ama bu smaçları bir kenara. Maç içinde bir tane fırlattığı bir top vardı ya Derrick Jones Jr.'ın. Bacaklar full açılıyor böyle. O smaç Derrick Jones Jr.'ın kariyerindeki en iyi smaç. Smaç yarışmaları dahil. O smaç çok başkaydı. Evet. Yine Pat Connaughton White Man Can't Jump filminden bir şey uyarlama smaç. Eline sağlık. Eline sağlık diyelim Pat Connaughton. Yalnız herifi dağıtmış ya. Bir smaç vuracağım diye herifi dağıtmış. Yani sen de yalandan sevinme şu smaçlara. Güzel smaç bak. Bak. Güzel düşünce. Güzel smaç. Bir tane daha pota getirmiş. Oradan alley-oop alıyor. Tek eliyle yakalayıp değirmen vuruyor vesaire. Gayet iyi. Obi Toppin izleyelim. Serbest atışın bir adım önünden bacak arası ki bunu artık her maç yapıyor Obi Toppin. Herhangi bir fast break'te Obi Toppin'i bu smacı yaparken görürsünüz. Fena değil. Yine mi Chance the Rapper'ın üzerinden? Şu adamı bir rahat bırak ama Aaron Gordon ya. İyi smaç bu arada. Koordinasyon falan çok zor smaç. Çok iyi. Çok iyi. Bu smaca benzer bir smacı 20 sene önce Jason Richardson yapmıştı diye hatırlıyorum ama bu da çok iyi. Dennis Smith Jr. yani yine beğendiğim adamlardan, bak aynı smacı bu da yapmış. Biraz daha kısa bir oyuncu yapınca çok daha iyi duruyor yalnız. Smaç yarışmasında olayı o. Biraz daha kısa bir adam yapınca hep çok daha iyi duruyor. Reaksiyon videoları hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.